Evet, finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Yeni güne başlarken, yeni gün ve yeni haftaya başlarken karşımızda Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş var. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Kritik bir haftayı geride bıraktık aslında. Hem Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik içeride. Dışarıda da Jackson Hole toplantısında FED Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamaları takip etmiştik. Bu hafta neleri takip edeceğiz? Bu hafta biraz daha sakin bir hafta diyebilir miyiz geçen haftaya göre?
Geçen haftaya göre evet diyebiliriz ama bu haftada bugün İngiltere piyasası kapalı. Bir özet geçmek gerekirse biz de hafta ortasında yurt içi piyasalarda kapalı olacağız çarşamba günü. Ama aynı zamanda da hem bizim hem de baktığımızda Amerika'nın büyüme verilerini, Avrupa'dan enflasyonu takip edeceğiz ki bunlar daha çok çarşamba, perşembe, Cuma gününe doğru da aslında Amerika'dan tarım dışı istihdam verisini göreceğiz. Yani daha çok enflasyon ve istihdama yönelik veya büyüme diyelim ona, büyüme istihdama yönelik ana ekonomik verilerinde gerçekleşmeleri olacak. Tabii bunun içinde en önemlisi belki küresel piyasalar için geçen hafta Jackson Hole'dan sonra tarım dışı istihdam gibi büyüme belki Amerika için tabii önemli. Ama özellikle tarım dışı istihdam içindeki işte işsizliğe, saatlik kazançlara olan vurgu, buradaki beklentiler ne kadar karşılayıp karşılamayacağı aslında önemli olacaktır. Yani geçen hafta bizim için de önemli bir haftaydı Merkez Bankası için. Jackson Hole'u biraz daha hani verinin dışında sadece söylemsel bazlı düşünürsek aslına bakarsanız çok da FED politikalarından farklı bir şey söylemedi Powell. Ama bu hafta ekonomik verilerin daha yoğun olduğu, kısmen bizim için biraz daha kısa bir hafta diyebileceğimiz tatil nedeniyle bir hafta beraberinde gelecek. Şunu da hemen ekleyeyim. Bu haftadan sonra tabii Eylül ayı, özellikle önümüzdeki haftadan sonra baktığımız işte 4-5 Eylül, buradan da bir 15 günlük süre kalıyor neredeyse. Özellikle büyük merkez bankalarının toplantılarına Eylül sonuna doğru. O açıdan bu haftayı geçtikten sonra tarım dışı istihdamı da gördükten sonra az çok biz yine merkez bankalarının olası faiz artışlarını Eylül ayında olup olmayacak, ne kadar olacak, bu değerlendirmeleri gelen enflasyon verileriyle birlikte izlemeye devam edeceğiz.
Evet. Şimdi geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın kararından sonra oldukça oynak bir piyasa gördük aslında. Borsa tarafında özellikle oldukça dalgalı bir seyir vardı. Dolar TL tarafında da bir miktar geri çekilme vardı ama sonrasında yeniden 26 seviyelerine dengelendiğini gördük. Borsa tarafında nasıl algılandı Merkez Bankası'nın faiz kararı?
Ya tabii şöyle, çok beklenen bir karar değil. Bunu sadece faiz artışının beklentilerin üzerinde gerçekleşmesi olarak ben görmüyorum açıkçası. Aynı zamanda önümüzdeki toplantılarda veya Merkez Bankası'nın daha proaktif olma açısından son gelişmeleri doğru tahlil ederek aldığı bir karar gibi gözüküyor. Hem metin içindeki daha yurt içi gelişmeleri vurgulayan şeye baktığımızda, yani detaylara baktığımızda, hem de faiz kararını kendi açısından değerlendirdiğimizde o açıdan son dönemlerdeki en sürpriz Merkez Bankası toplantılarından biri gibi görebiliriz. Yani piyasa böyle gördü.
Hı hı.
Aslında arkasında da bence yani gelişmeleri şöyle hemen hızlıca özetlersem, mesela Temmuz enflasyonu, yeni görev değişiklikleri başkan yardımcıları noktasında hemen bir hafta önce kur korumalı mevduatın TL mevduata özendirilmesi ve bunun bir sadeleştirme adımı olması ve kurun da aslında baktığımızda enflasyonla mücadele noktasında hala belli bir seviyede kalmış olsa da kısmen aşağı doğru gelebilme ihtimali veya bir yatay aşağı patik oluşturabilme ihtimalini gerçekleştirmesi gereken bir para politikası veya bir Merkez Bankası politikası diyelim bekleniyordu.
Hı hı.
Şimdi böyle baktığınızda çok mantıklı okunmuş, piyasanın okunmuş ve beklentilerini gerçekleştirmiş bir Merkez Bankası var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu tabii çok da olur olmazını piyasa kestiremediği için bu biraz daha şok bir karar gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunda Borsa İstanbul'da çok dalgalanmalar yaşadık. Yani özellikle bankacılık ve sanayi taraftaki dengelerde. Kurda 25'li seviyeler, hatta bazı platformlarda 25 TL'nin de altını gördüğü seviyeler oldu.
Hı hı.
Ama şu an için piyasa tekrar dengelenmiş gibi gözüküyor. Yani hem Borsa İstanbul'da hem kur tarafında. Neden? Çünkü hala bir reel faiz vermiyoruz. Yani kur tarafı için bakarsak. Ama artık 27'lerin üstüne geçiş veya yıl sonunda 30 seviyelerin üstünde bir beklenti de biraz daha örselenmiş gibi gözüküyor. Borsa İstanbul'da ise Merkez Bankası'nın kararlı adımları devam edecekse eğer, zaten hatırlıyorsanız işte Perşembe günü CDS'lerde 380'e kadar bir geri çekilme oldu. Bu yabancı yatırımcılar nezdinde de bir kararlılık, bir öngörülebilirlik göstergesi olabilir ve buraya tekrardan bir taleple gelebilir. Hani Türkiye'nin genel ekonomik görüntüsü içinde olumlu bir algı yarattığını ben düşünüyorum ama hisse seçimlerinde farklılaşmalar oldu. İşte sanayide biraz cuma günü bankacılığı dengeleyince biz tekrar 7700'lere doğru veya üzerine doğru da bir Borsa İstanbul gördük.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sürpriz bu nedenle hem kurda hem borsada bir dalgalanma yaşadık.
Hı hı.
Ama haftaya da başlarken artık her iki tarafta da daha sonraki beklentiler, daha sonra atılacak adımların sonuçları izlenmeye devam edecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Hafta sonu BDDK'dan önemli bir karar geldi. Konut sektörünü ilgilendiren ikinci konutunu, ikinci ve daha fazla konutunu alacak olanlara konut kredisinde konutun değerinin %75'ini kullanamayacaklar. %25'ini ancak kredi çekebilecekler, kredi kullanabilecekler. Şimdi bu karar nasıl yansır? Özellikle de biz son dönemde şunu şahit olmuştuk. Enflasyona karşı getiri arayışı yatırımcıları biraz daha konuta ve otomotive yönlendirmişti. Bu yönelim de aslında iki tarafta da iki alanda da çok ciddi fiyat artışlarına yol açmıştı. Bu düzenlemeyle birlikte konut artık yatırım aracı olmaktan uzaklaşır mı sizce? Bir miktar buna sekteye uğratır mı? Fiyatlara nasıl yansır?
Sevin Hanım, son dönemde aslında biraz konutta da yataylaşma var fiyatlarda. Yani bilmiyorum, belki hepimiz takip ediyoruz. Evet, kiralarda yine orada talep devam ediyor. Rakamlar da yükselebiliyor. Ama konut tarafında daha uç noktalara doğru fiyatlamalar, talepler geldiği zaman bu özellikle piyasa tarafında da çok böyle daha önceki dönemlerde işte enflasyon bazlı bir yükseliş devamı beklentisiyle yatırım amaçlı da olabilir. Yeni ev almak isteyenler açısından da olabilir. Çok şey görmüyor. Yani yüksek bir taleple karşı karşıya kalmıyor. Dolayısıyla bu satış fiyatları belki zaman zaman yüksek seviyelerde görebiliriz piyasada. Ama bunun karşılığının çok hızlı bir şekilde ev satışlarına dönmediğini ben görüyorum. Bunu biraz aslında önümüzdeki dönemde otomotiv, konut buralarda yaşayacağız. Çünkü biz eğer %58 maksimum bir enflasyon ve sonrasında aşağı doğru bir patika bekliyorsak bunu da fiyatlamalarını aynı diğer bazı başka pazarlarda olduğu gibi aslında konutta ve otomotivde de önümüzdeki dönemde görebiliriz. Şimdi bu ikinci konut meselesinde de ben yurt içinde yani gerek tüketici tarafı gerek genel kredi başvuruları ve bu başvurulardaki faiz oranlarının seviyeleri, konutta ve otomotivde hatta kredi kartlarında zaman zaman taksitlendirmeye yönelik veya işte yatırımda biraz daha işlerin zorlaştırmasına yönelik adımların devam etmesini bekliyorum. Çünkü hem bence biraz da içerideki hane halkı tüketimi harcaması ve fiyatlaması açısından, yani enflasyonu bir noktada tutmak için sadece fiyat bu olacak, bu aralıkta kalacak gibi biraz daha sözlü veya böyle regülasyonist bir davranış tarzından değil, yaptığınız uygulamalar, değişikliklerle de zaten doğal olarak o sistemi belli bir seviyede tutmanız, o talebi de dengelemeniz söz konusu olabilir. İşte bu aslında biraz daha, yani ben ev almak istiyorsam ve herhangi bir konutum ailemde yoksa birinci ev için başvuru yaptığımda, ki orada da hala kısıtlı kredi imkanları var ama ne olursa olsun farklı seçeneklerle bunu değerlendirebilirsiniz. Yani işte TOKİ'nin projeleri vesaire gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu bir yatırıma dönüştürmek istiyor, aynı ailede ikinci bir konutu elde etmek istiyorsanız o zaman burada paranız, yani neredeyse %75'ini karşılayacak bir teminatınız olması lazım. Dolayısıyla bu konuda biraz o kısıtlayıcı hamleler, yani sıkılaştırma dediğimiz yurt içindeki bazı fiyatlamaları da dengeleyebilecek unsurlar içinde yapılmaya devam ediliyor. Ben bu sürecinde zamanı geldikçe diğer harcamalar için de sene sonuna kadar sıkılaştırılmaya devam edecek tarzda olacağını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Bir yandan da Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta yapmış olduğu faiz artırımının, sert faiz artırımının mevduat kredi faizlerinde ve ticari kredi faiz oranlarında nasıl yansımasını beklersiniz? Yani özellikle de mevduatla kredi faiz oranları arasında ciddi bir makas açılmıştı aslında. Yavaş yavaş o makasın daralmasını bekler misiniz?
Bekliyorum. Şimdi krediler tarafında maalesef bir süre daha yüksek seyretmeye devam edeceğiz. Çünkü zaten Merkez Bankası da aslında biraz piyasa faizlerine yakınlaşmaya başladı. Ama burada da hep şu vurguyu görüyorum. Yani seçici kredi, işte mesela konut çok seçilmemiş ikinci konut için burada. Orada bir daraltılmaya gidilmiş kredi kullanacaksa, elimizde bir varlık varsa ya da bir krediye harcayacağımız teminat varsa, bankacılık sistemi için konuşuyorum. Bunu Merkez Bankası'nın yönlendirmesi veya BDDK'nın yönlendirmesiyle o seçici kredilerle belli kurumlara, kişilere, sektörlere doğru aktarılması önümüzdeki dönem hedefleniyor. Dolayısıyla maliyetler yüksek olabilir ama bu şey tarafına bakarsak eğer, yani yönlendirme tarafındaki sektörel bazı değişimlerde de teşviklerin gelmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla çok piyasadaki kredilerde, kredi faizlerinde böyle bir geri çekilme doğal olarak beklemek doğru olmaz. Ama mevduat tarafında şu enteresan. Şimdi kur korumalı mevduattan TL mevduata geçiş için bir adım atıldı. İşte belli zorunlu karşılıklarda neredeyse değiş tokuş oldu, yani dövizden TL'ye doğru. Bankacılık sisteminde TL mevduata teşvik edildi ve burada yatırımcının da bu kanalları kullanması istendi. Ama yatırımcı da doğal olarak kurda belli bir hareket devamı olabileceği beklentisiyle bence kısa süreli bir imtinada bulunabileceğini Merkez Bankası düşünmüş de olabilir. Onun için o önemli dört başlığımızdan biri bu. Dolayısıyla şu faiz artışı, yani geçen hafta gelen ve olası devamı olma durumu. Çünkü zamana ve yere göre aslında bu faiz artışlarında devam edeceği söylemi var. O zaman yatırımcılar artık şunu düşünmeye başlayabilir. Merkez Bankası belli bir noktada sıkı para politikasını hızlandırabilir. Kurda biz eğer bu enflasyon sürecinde noktalanmasını işte yaklaşık böyle yılbaşından sonra bekliyorsak şöyle önümüzde 3-4 ay kaldı. Ben 3 aylık mevduatımı kur korumalıya yatıracağıma bankacılık sisteminin de sizin de sorunuza istinaden mevduat faizlerinde biraz daha yukarıya doğru faizleri çekmesi ve kredi faizlerine yakınlaştırmasıyla daha fazla bir çözülmeyi kur korumalıdan görebiliriz.
Hı hı.
O açıdan ben mevduat faizlerinin önümüzdeki dönemde özellikle Merkez Bankası'nın aldığı bu kararla birlikte kredi faizlerine doğru yakınlaşacağını, hatta belki yılbaşı gibi biz politika faizi, kredi faizi ve mevduat faizlerinin çok daha birbirine yakın seviyelerde seyretmesini görebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da zaten uyguladığımız politikanın çok doğal bir sonucu olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi biz dışarıya baktığımızda da dediğimiz gibi geçtiğimiz hafta Jackson Hole toplantısını takip ettik. Jackson Hole toplantısında çok farklı bir açıklamada bulunmadı aslında Powell. Önceki açıklamalarına benzer açıklamalarda bulundu. Yine bir miktar şahin olarak nitelendirildi ama bunun piyasaya yansımasının aynı ölçüde olmadığını görüyoruz galiba. Piyasa artık şunu mu fiyatlamaya başladı? Powell her ne kadar şahin nitelikli açıklamalar yapıyor olsa da Fed artık faiz artırım döngüsünün sonuna yaklaşıyor. Fiyatlaması artık piyasada oluşmaya başladı mı?
Ya şöyle, tabii biz FED'e çok bu tarafa da odaklanmış durumdayız.
Hı hı.
Yani orada 25 baz puanlık bir faiz artışını piyasa konuşuyor. Dolayısıyla hani Jackson Hole meselesi de önemliydi ama 10 yıllıklar hala 4.20, %4.20'nin üzerinde Amerika'da faiz açısından.
Hı hı.
Dolar endeksi 104 seviyesi civarlarında. Ama bütün bu gelişmeler, bütün bu faiz artışları olurken de işte siz de haber akışınızda bahsettiniz. Çin'in de içinde bulunduğu bu gelişmekte olan ülkelerin BRICS topluluğunun genişleme meselesinin aslında ana fikrinde de bir de Uzak Doğu'nun gerek Rusya-Ukrayna meselesiyle gerek son 5 yıldaki Çin politikaları ve sonrasının yarattığı gerçekleşmelerde bir yavaşlama potansiyeli var. Yani dünyanın en büyük birinci, bazen ikinci ekonomisi olan Çin'de aslında son dönemlerde pandemide gördüğümüzün haricinde olmadığı kadar bir yavaşlama eğilimi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu aslında Fed'in faiz artışlarına önüne geçebilecek kadar önemli bir durum. O açıdan da Fed ne kadar faiz arttırmak için iştahlı olursa olsun dünyanın başka bir ucunda da bir resesyon, bir yavaşlama durumu söz konusu. O nedenle de ben piyasaların biraz daha Fed etkisini diyelim ya da merkez bankalarının faiz artışı etkilerini eskisi kadar şahin bir duruş içerisinde görmediğini, küresel bir boyutta genel anlamda bu işe odaklandığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama şunu da söylemek gerekiyor. Tahminen bu toplantıda veya bu yıl içinde bir toplantıda daha 25 baz puanlık bir faiz artışı gelse bile sonuç itibariyle Fed'in artık bu işi bu sene sonunda noktalandırması gerekecek. Ama ne kadar daha 5 seviyesinin üzerinde faizleri tutacak? Esas o mesele biraz daha önemli olur diye düşünüyorum önümüzdeki dönem.
Peki. Çok teşekkür ederiz Tonguç Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.